Kartını al. Bununla istediğin oyuncağı oynayabilirsin. Aa Yusuf, zombilere bak. Bak.
Aa,
Bir ara sen bunu çok oynuyordun bu oyunu. Baksana burada da çok güzelmiş.
evet.
Oynamak ister misin bunu?
Olur bir deneyeyim.
Dene bakalım. Kartını okut. Yusuf bunu beğenecek mi? Aa ne yapıyorsun? Ha, oralara denk getirmeye çalışıyorsun topları. Top atıyor, oradaki şeylere denk getirmeye çalışıyor. Yusuf çok kolaymış bu ya. Aa,
Anne gözüktüğü kadar kolay değil bu.
gözüktüğü kadar kolay değil mi? Bak bak. Denk gelmiyor. Aa başka yerlere gidiyor. Yusuf hiçbir tane daha denk gelmedi mi?
Bir tane girdi.
Bir tane girdi mi? Bakar mı? Aa Yusuf başka yere gitti yine. Çok zormuş bu. Hiç öyle. Aa bilet. Yusuf bilet kazandın. Bunu istiyordun sen de. Bilet kazandıran oyun istiyordun.
Anne bir alsana. Şuna bakayım. Aa, aynısı.
Aynısı o. Başka oyun oynayalım.
Aa bak buna bilet veriyor.
Bu da mı bilet veriyor?
Bunu oynayayım.
Tamam, al bakalım kartını. Yusuf bilet istiyor. O yüzden hep biletli oyunları oynuyor. Arkasını döndür şimdi. Evet, şimdi yap bakalım. Allah Allah, niye olmuyor? Bir de bunu deneyelim, aynısı da. Heh, bu oldu.
Oldu. Bu bozuk herhalde.
<gasps> Bir tanesi gitti Yusuf. Çok başarılı. İkinci de gitti. Üçüncü de gitti Yusuf. Bu oyunda çok başarılısın. Oo, hepsini vuruyor. Yusuf baksana, çok az kaldı. Anneciğim çok bilet kazanacaksın bundan. Hadi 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 bir tane daha. Heh, evet bir tane daha oldu. Çok bilet kazanacaksın, çabuk ol. Sağdakilere vur, sağdakilere denk getir, ortaya atma. Evet bu da oldu. Soldakine ah. Aa, olma. Yusuf biletlere bak.
Ah!
Baksana çok çıktı bu sefer. Aşırı çıktı. Baksana bir sürü oldu biletin. <laughs> Çok şanslısın. Bakayım ne yazıyor biletlerin üstünde.
Anne bak ama bundan çok daha fazla bilet çıkıyor.
Evet bundan da çıkıyor ama biz biz denk getiremedik oğlum. Az önce yaptık olmadı. Bakayım kaç tane biletin oldu. Ya çok güzel. Biz oynamaya devam edeceğiz çocuklar. Hoşça kalın.